Değerli severler, ben İsmail Akyüz. Ee, bal sağımını yapıyoruz. Ee, daha önce işte bu işe yeni başlayan ve e, büyük bu tür kazanları kullanmayan arkadaşların e, sorusu üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Ee, sır alma kazanı nedir? Sır alma kazanı nasıl kullanıyorsun? Şimdi e, malzeme aynı olabilir ama e, kullanım şekli kişiden kişiye göre de değişebilir. Ee, aynı malzemeyi birisi nasıl biliyorsa, nasıl kolay gelirse o şekilde de kullanabilir. Kendim nasıl kullandığımı göstereceğim. Nasıl öyle anlatacağım. Şimdi e, öncelikle tanıtayım. E, sır alma kazanı nasıl, nedir? Nasıl çalışıyor? Onu anlatayım. E, bu tür kazanlar aşağı yukarı e, bir yirmi bir buçuk metre civarında yapılıyor uzunlukları. İçerisi şu şekilde e, paslanmayan e, uzun bir ızgara var boylamasına. Şöyle ta şuraya kadar. Şimdi arıcılığı bilmeyen bu görüntünün pis bir görüntü olduğunu düşünebilir. Bunlar sırdır arkadaşlar. Ee, bu şekilde çekiliyor. Artları iyi çek. Bu sene ballarımız az olduğu için ee, yani Allah'a şükür burada bu gözlerde var. Çerçeveye silkeledikten sonra bal akmıyorsa bu tür ballar alınabilir. Son sağımlarda koyu bal gelmiş. Çok güzel bir bal. Ee, velhasıl e, biz nasıl çalışıyoruz, nasıl kullanıyoruz bu işlemi? Üzerindeki sehpa, şöyle bir sehpa var karşılıklı. Bazılarında tek taraflı, bazılarında çift taraflı oluyor. Şu şekilde. Çerçeve e, sağlayacak çerçeveler bunlar. Sağlayacak ballı çerçeveler bunlar. Buradan çekilir, buraya konulur. Bu burada iki tarafta bineceği yerler vardır çerçevenin. Yani basit şeyler gibi görünebilir ama yeni başlayanlar için bu tür kazanları kullanmayan, küçük tekneleri kullanan büyük arıcılar da var. Ee, buraya bindikten sonra e, sır tarağıyla bu şekilde alınır. Öbür tarafta da aynı şekilde. Sırrı alınan çerçeveler burası, buraya dizilir. Bu e, şekilde tek çerçevenin binebileceği bir şekilde yapılmış. Buraya kadar dolduktan sonra yerimiz daralıyor mu? Tabii ki hayır. Ben ne yapıyorum? Makineye yetiştirebilmek için e, ekstra bu şekilde diziyorum, diziyorum. Üste yatırarak. Bu bittiyse tamam, bu bitmiş, diğerine geç. Bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde üst üste diziyor. Yani aşağı yukarı on beş çerçeve kadar diziliyor. Daha sonra makineden çıkan, makinemiz şu an sağıyor. Makineden çıkan süzülen balları buraya alıyoruz. Daha sonra temizlerin propolislerini alıyoruz. Diyelim ki burası doldu. Bal doldu. Bal dolduktan sonra bir tencere ile, bir tencere yardımıyla doldurarak daha sonra buraya getiriyoruz. Tencereyi niye burada boşaltıyoruz? Burada e, buradaki balı kazandan, sağım kazandan aldığımız balı buraya döküyoruz.
Niye buraya döküyoruz? Bu çerçeveden süzülsün diye. Daha sıkı elekler var. Ben sıkı e, elek kullanmıyorum. Buradan süzüldükten sonra buradaki çeşmeden, kazanın çeşmesinden tekrar tencereye doldurup dinlendirme kazanına getiriyoruz. İsterseniz siz dinlendirme kazanında bekletmeden, bakın dinlendirme kazanında yüzeye çıkmış. Geçen doldurduk. Artık üzerine ekleme yapacağız. Ee, buradan kavanozlara doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, buraya iste, isterseniz dolduktan sonra diyelim ki tenekeniz var ise buradan direkt tenekeden alıp tenekeye koyabilirsiniz. Olgunlaşmış balları dinlendirmeye gerek yok. Tenekede de dinlenebilir. Bunun ayak hizasını isterseniz bu, bu ayarlardan yükseltip alçaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada aynı şekilde yükseltip alçalabiliyor. İsterseniz mail de yapabiliyorsunuz. En alttaki balları e, almak için şu şekilde yüksek bir yere, mesela ben bunun ayağını sandalyeye dayıyorum. Ya da alttan dayıyorum. O şekilde alıyoruz. Yani sıralama e, kazanları e, bu şekilde çalışıyor. Buradan silmek için mesela ustamız şu an şur şuraya siliyor bakın. Sil, sildikten sonra buraya dökülüyor. Güzel de çok güzel bir şekilde süzülüyor. Hem süzme işlemi yapılıyor, aynı zamanda filtreleme işlemi yapılıyor. Daha sık elek istiyorsanız o şekilde eleyebil- seçebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Çok avantajlı ve kesinlikle e, her arıcıda elli elli çerçeve ve fazlası olan bütün arıcıların kullanmasını tavsiye ederim. Sıralama kazanımızı bu şekilde anlattık. Umarım e, almayı düşünenler için e, güzel bir fikir olur. Ve bütün arıcı arkadaşlara bereket diliyorum. Görüşmek üzere.